Herkese merhaba. Bir Paket Vanilya kanalına hoş geldiniz. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün gerçekten ağızda dağılan ve evde bittikçe yapacağınız bir kurabiye tarifi veriyorum. Kesinlikle denemelisiniz. Tarife geçiyorum. 125 gram tereyağına yarım çay bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı pudra şekeri, 1,5 yemek kaşığı nişasta ekleyip hepsini karıştırıyorum. Azar azar yaklaşık 2 bardak un ekleyip yumuşak bir kurabiye hamuru elde ediyorum. Cevizden küçük parçalar alarak elimle şekil veriyorum. Siz isterseniz daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Ve aralıklı bir şekilde tepsiye diziyorum. Bu ölçülerle 30 adet kurabiye elde ettim. İsterseniz ölçüyü 2 katına çıkararak daha çok kurabiye elde edebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika pişiriyorum. Fırından çıkan kurabiyeler soğarken 1,5 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1,5 yemek kaşığı tarçını bir kaba alıp karıştırıyorum. Hangisinin tadı ağır bassın istiyorsanız ona göre onun ölçüsünü arttırabilirsiniz. Ön sıcağı çıkan kurabiyeleri hazırladığım tarçın ve pudra şekerini batırıp servis tabağına alıyorum. Gerçekten harika kurabiyeler yaptık. Kesinlikle deneyin, çok güzel oldular. Eğer siz de denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Bunun gibi tariflerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.